Ne yapıyorsun oğlum? Eter basmadın mı mendili? Cin gibi bunun gözleri.
Ya az vardı. Ben de daha sonra da lazım olur diye birazını döktüm.
Ulan, ulan cimri herif. Lan eter kaç lira? Alırız lan, alırız. Yakacaksın lan sen bizi.
Ha, sen de hemen kız. Bak oldu işte. Mis.
Ay bahçeden bir ses mi geldi?
Kedidir kedi o.
Kedidir herhalde. Saat kaç oldu? Hala yok ortada Pelin ya.
Ya o kadar merak ettiysen ara sor.
Ay sanki sen merak etmiyorsun yani Rıza.
Ya sen bana laf sokmasan işin rast gitmeyecek mi acaba senin?
Ya aradım, kapalıydı telefonu.
Tamam ya endişelenme, saat daha erken. Bak benim bile uykum gelmedi daha.
Yapma yapma, yapma yapma, bağırma bağırma yapma.
E ben bunu yeteri basmıştım. Tersine basmışım. Bak demek ki ondan olmamış. Yoksa burayı bastırsam ben böyle bir nefes çekse. Oh. Uh.
Ne yapıyorsun lan sığır? Bayılacağım.
Yo. İyiyim ben, iyiyim, iyiyim.
Şşş. Nereye gidiyorsun? Lan gel şunu götürelim hemen. Tut bir saniye. Tut bir saniye tut.
Abla iyi mi abla?
Abla iyi gerizekalı. Hadi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Oraya gideceğiz biz.
Ha tamam.
Ayağından tut. Benim bacağımdan değil. Ablanın ayağını tut.
Ha tamam.
Tamam. Oradan, oradan, oradan gideceğiz. Oradan. Çanta, çanta var. Dur. Tamam. Tut, sıkı tut. Tamam. Lan oğlum nereye götürüyorsun? Lan. Lan. Şşş. Lan bindir. Yavaş, yavaş.
Hı, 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 hı.
Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? Bin şu arabayı, delirtme beni ya.
Aşk hoş. Sen şimdi yat. Ben televizyonu kapatıp geliyorum.
Abicim kimlerle iş yapıyoruz biz ya?
Değil mi ama?
Bin lan. Bu da başımıza bela olmasın.
Yani Ceyda yüzünden karakola da düştük. Abi kız her seferinde küllerinden yeniden doğuyor. Her seferinde gelip bir kötülük yapıyor. Benim gerçekten artık aklım almıyor ya.
Vallahi ben o duvardaki diplomamı indireceğim, böyle Ceyda'ya uçarak dalacağım.
Ya ben öyle şeyler yapamam. Ama sen yaparsan böyle kenardan tezahüratla falan desteklerim yani.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bazen düşünüyorum da arkadaş kız ne sevmiş be.
Ben senin böyle sesinde bir takdir, bir beğeni, böyle bir şey mi algıladım?
Yok. Ya bu bence son derece hastalıklı bir durum. Neresini takdir edeceğim bunun, olur mu öyle şey ya?
Aferin sana. Özenme böyle şeylere.
Ya hayır, neyine özensin Başak? İnsanın başına böyle bir dert gelsin ister mi hiç?
Şimdi şöyle bakacaksın o olaya hayatım sen bir de. Şimdi en yakın arkadaşının başında çok güzel bir aşk var. Bülent'in başında harika, olağanüstü bir aşk var zaten. Ama en yakın arkadaşının başında bir de böyle ruh hastası, onu körlemesine seven, böyle delice onun için her şeyi yapabilecek bir tip var ama Bülent'in başında yok. Şimdi Bülent merak ediyor olabilir bu duyguyu, deneyimlemek istiyor olabilir, olabilir.
Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapıyor değil mi Simay? Bak sen bazen böyle deli deli konuşuyorsun. Ben gerçekten korkuyorum ha.
Vallahi ben bu arkadaşı yüz yıldır falan tanıyorum. Yüz yıldır diken üstündeyim yani.
Ya tabii ki şaka yapıyorum. Ya tabii ki şaka. Siz de beni iyice şey
Ya o değil de benim aklıma şey takıldı. Şimdi Ceyda niye Pelin'e saldırdı?
Evet ya. Hayır yani mahkemedeki şahitlik yüzündense çok saçma çünkü üstünden kaç gün geçti yani.
Yani arkadaşlar Ceyda bu işte dengesiz yani. Çok da şey yapmayın, kafa yormayın bence. Yavaş ver. Alıyor musun?
Hı, yok hayır.
Söyle abla arıyor.
Başak açsana.
Hı, açmayacağım. Çünkü o şimdi Sinan'la ilgili böyle o pirelendi, o benim ağzımı aramak için. Evet, o yüzden arıyor.
Ay saçmalama lütfen ya. Belki kadın öylesine arada öylesine bir şey söyleyecek yani aç.
Alo Söyle abla.
Alo? Başak e, sen misin?
Evet benim dişim apse yaptı da konuşamıyorum.
Ah geçmiş olsun. Ee, sen de böyle şimdi Pelin'i soracaktım. Simay yanında mı?
Hı hı.
Ne yapıyorsun Başak? Ya belki de normal bir şey söyleyecek kadın, konuşsana.
Başak, sen bana da böyle şeyler yapmıyorsun değil mi?
Ya tabii ki yapmıyorum. Tabii ki yapmıyorum. Bizim aramızda gizlimiz saklımız yok.
Simay orada mısın kızım?
Evet söyle ablacığım.
Pelin hala eve gelmedi. Telefonu da kapalı. Merak ettim. Sizin yanınızda değil mi o?
Hı. Pelin hala eve gelmedi. Telefonu kapalı diyorsun. Merak ettin. Bizim yanımızda mı diye soruyorsun.
Ya söylediklerimi papağan gibi niye tekrar ediyorsun canım?
<laughs> Ya.
Şey, şey Sinan bırakacaktı onu. Gel, gelir şimdi falan.
Ha yani o bizdeydi evet. Ee, ama zaten eve hani geliyordur yani eli kulağındadır. Eli kulağında.
Ha, tamam. İyi o zaman. Hadi iyi geceler size.
Oldu iyi geceler.
Eli kulağındaymış, çıkmış geliyormuş. Rıza uyuyorsun sen de ya.
Kim ben? Bunu seyrediyorum.
Acaba niye eli kulağındadır diyorsun? Niye öyle bir şey diyorsun?
Ay Başak yok artık. Hem telefonu bana kakalıyorsun hem de sitem ediyorsun ya bravo. Bravo.
Of tamam kızlar sakin olun ya. İşte Bülent söyledi, Sinan bırakacakmış dedi, bitti gitti.
Ya genç aşıkların işine akıl sır erer mi? Belki onlar böyle eve gidiyorlardı. Sonra böyle yolda cilveleşmeye başladılar ve dediler ki güneşin doğuşunu birlikte izleyelim dediler. Ya bilemezsin, hiç bilemezsin ya.
Olmaz öyle şey. Söyle abla evde bekliyor kadın yani.
İşte Türk annesinin gürleyen sesi konuştu ya Simoş. O öyle pirelendi, öylesine ağzımı aramak için arada önemli bir şey yok.
Anneyim ben anne canım. Anlarım. Endişelenmiş belli yani.
Evet ya gerçekten merak etmiş. Bülent Sinan'ı bir arasana. Neymiş ne değilmiş bir öğrenelim ha.
Aynen ya ara yani bir yerde falan takıldıysa bıraksın Pelin eve değil mi?
Seni ilişki düşmanı amca, seni de flört karşıtı teyze ilan ediyorum.
Arkadaşlar arayayım mı aramayayım mı?
Arama. Ara.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nihayet kolye sahibine kavuştu.
Sonunda verdin ha.
Evet. Kolyeyi boynuna takarken ne hissettim biliyor musun? Benim kalbime Pelin'den başka kimse giremezmiş. Hep sorardım kendime. Neden unutamıyorum, niye başkasına aşık olamıyorum diye. Sonunda buldum. Onunla göz göze geldiğimde bulduğum huzuru başka kimseye de bulamadım bugüne kadar.
Umarım hep böyle devam eder.
Sen iyi misin? Bir saniye.
Efendim abi?
Ha, alo Sinan. Ne aradım seni bu saatte ama.
Alo, alo Sinan sen hiç bunlara aldırma tamam mı? Siz zaten aşkı birbirinizi çok uzun zaman sonra buldunuz ya. Baş başa kalın, bunun tadını çıkarın.
Ne baş başası Başak?
Bak Sinancığım, Süheyl abla merak etmiş tamam mı? Yani Pelin'e söyle ya bir mesaj bir şey atsın ya da bırak eve kızı yani.
Sistem, sistem sen beni duyuyor musun? Eğer duyuyorsan sen bu evhamlıyı dinleme. Sen kalbinin sesini dinle ya. Hiçbir önemi yok gerisinin.
Ya bir dakika bekleyin. Pelin yanımda değil.
Ya ne yapıyorsunuz çocuk gibi elden ele elden ele? Alo Sinan.
Bülent, ben bıraktım abi Pelin'i eve.
Ya bak götürmüş işte Pelin'i eve.
Neredeyse bir saati geçti.
Neredeyse bir saati geçiyor. Bir dakika lan nasıl bir saati geçiyor ya? E on dakika önce annesi aradı, yokmuş Pelin evde.
Ya olur mu öyle şey? Ben bahçeye kadar bıraktım ya. Kapının önüne kadar gitti, izledim, baktım arkasından.
Arkadaşlar bahçeye kadar bıraktım diyor.
Abi nasıl olur öyle bir şey? Nerede madem bu kız?
Hemen gidelim. Eve gidelim, bir şey olmuş. Yürüyün gidiyoruz.
Hadi.
Eve gidelim, yürüyün.
Tamam hadi hadi Sinan hadi.
Tam, tamam. Pelin yok.
Nasıl nasıl yok? Neredeymiş? Dur Sinan ben de geliyorum bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.